O madde, videonun başı o madde olacak. Yani kimileri bunu yıldız tozu, kimileri altın tozu, kimileri de X maddesi e, bilir bu maddeyi. Uyuşturucu gibi. <laughs> Şimdi yani ilk başlarda aslında bu madde yıldız tozu diye biliniyordu. Ama ben Mısır'da Firavun dönemi falan buna hep altın tozu falan deniliyordu. Deltalarsa ve kozalar da buna X maddesi denilir. Şimdi bu madde dedim hani e, şeyde anlattım ben bu olayı. Klon e, askerlerim e, serisinde anlattım ki e, klon askerlerim, yani klonlar aslında benim klon askerler ayrı bir uzay kuvvetli, yani öyle diyeyim. Yani nasıl e, Delta, Omega, e, Omega diyorum. Evet, Omega diye bir şey var. <laughs> Uzay kuvveti olarak. Hatırlarsan belki öyle bir şeyler de var sanırım Omega ile ilgili. Bilmiyorum ama yani Alfa, Beta, Delta'lar varsa uzay kuvvetleri aslında klon, benim klon savaşçıları da ayrı bir uzay kuvvetleridir. Onu da söyleyeyim. Neyse, klon savaşlarına geleceğim yani çünkü klon klan, klan, klan savaşlarımı, <laughs> klon savaşçılarımı işbirliklerimi yani <laughs> vesaire vesaire. Şimdi olaylar olarak. Ee, neyse e, bu maddeyi biraz anlattım. Şimdi bu madde nasıl bir şeydi? Bu aslında bağımlılık yapan bir maddeydi ki aslında bunların Vikinglerin ana kozalağının o gezegenine bu maddeyi koyan da yine benim ama bu öncesi. Şimdi öncesinden bahsetmeyeceğim. Ben biraz daha sonrasını ve detayını anlatacağım. Şimdi bu madde dediğim gibi bu maddeyi uyuşturucu bir şey ama bitkiden elde edilmiyor. Onu da söyleyeyim yani bitkiden elde edilmiyor. Yani biraz şey bir madde. Bu maddeyi tüketince <clears throat> e, uyuyan bir kişinin rüyası, istediği rüyayı gördü, gördürtebiliyorsun. Onunla bağlanıyorsun ve ona istediği bir rüyayı gördürebiliyorsun ki o kişinin biyolojisinde de değişiklikler yapabiliyorsun. Ya bu madde aslında biraz silah ve bazı özellikler kazandırıyordu kişiye. Onun öyle bir şeydi bu madde. Ve bu Vikinglerin gezegeninde vardı. Burayı da ben koydum. Ama bu öncesi. Şimdi sonrasında şimdi bu Viking kozala dediğim Alpha Centauri'yi işgal ettiler ve bu maddeyi kullanıyorlar. E, muhtemelen dediğim gibi Alpha Centauri'ler e, Vikinglerden çok nefret ediyor. Muhtemelen rüyalarında artık işkenceler edip durmuşlardı. Hani rüyasına girip hani zaman da değiştir. Hani yani mesela atıyorum rüyada yıllarca yaşıyormuş hissine sahip olabilir bir kişi. Yani uyandığında ben yıllarca yaşadım falan falan diyor, anladın mı? Yani bu maddeyi kullanan kişi işte uyuyan kişiye böyle şeyler de yaptırabiliyor, anladın mı yani? Bu aslında güçlü bir silah ama aynı zamanda bir bağ, kullanan kişi için de bir bağımlılık yapıyor. Anladın mı? Böyle bir maddeydi bu. İlk başta buna yıldız tozu diyorduk. Deltalarda buna X maddesi diyor. E, Mısır'da ben Firavun dönemi Mısırlılar da bunlara e, şey diyordum. Hmm, altın tozu diyorlar buna. Bu böyle bir maddeydi. Yani biraz tehlikeli. Dediğim gibi hani hem biyolojilerinde değişiklik yapabiliyorsun uyuyan bir kişinin hem de yani rüyada atıyorum hani bir sürü zaman geçmiş gibi gösterebiliyorsun, anladın mı? Uyandığında ben yıllarca yaşadım rüyada diyor o kişi, anladın mı? Ben yıllarca yaşadım. Yıllarca rüyada bir şeyler yapıyor. Uyandım hani uyandığında bir on bir saat geçmiş diyeyim ama rüyada herif tam Bir yıl yaşadı öyle diyeyim. Bu maddeyle bir kişiye böyle hisler ve biyolojisini değiştirerek böyle şeyler yapabiliyorsun. Bu maddeyi kullanan kişi uyuyan bir kişiye böyle şeyler yapabiliyor, anladın mı? Bu madde biraz böyle bir özellikte bir şeydi. Bu madde Vikinglerin gezegeni ve Vikingler bu maddeyi kullanıyor ve Alpha Centauri'yi de işgal etmişlerdi. Şimdi bu Vikingler, şimdi bu maddeyi kullanan biraz da inatçı, böyle delik yaptırmayan, hani inatçı anladın mı? Bunlara hiçbir şey yaptıramaz yani. İşkence etsen bile vazgeçmezler yani. Çünkü bu maddeyi kullandıkları için artık böyle bir davranışa, böyle bir yapıya sahip oluyor bunlar. Yoksa bu maddeyi kullanmadan önce daha uslu puslu, adam akıllı bir şeydir. Ama bu maddeyi kullanınca yani bir anda değişiyor, deliriyorlar, inatçı bir şey oluyorlar. Ben şimdi Alpha Centauri işgal etmişler, ayrılın Alpha Centauri'den diyorum, yok mok yapıyorlar. Şimdi burada anlaşamıyoruz. Vikinglerle delik yaptıramıyorum ve işin sonucu savaşa geliyor. E, dedim bunlar e, bağımlı Vikingler, yani uyuştur bu madde uyuşturucu etkisi var. Bunlar da bağımlıydılar. Ben e, grilere klon askerleri yaptırmıştım. E, vardı benim ve bu benim ilk klon askerlerim savaşta ilk kişiler de Vikinglerdir. E, Vikinglere dayak atıp Vikingleri ele geçirdik. Şimdi sonrasında bu madde Vikinglerin gezegeninde vardı biraz e, bol miktarda diyeyim. E, daha sonra ben bu maddeyi topluyorum. E, sonrasında bu maddeyi ne yapıyorum bilmiyorum ama bu maddenin bir kısmını ben Alpha Centauri'lere verdim. Bunun nedeni e, şimdi ben bu maddeyi tüketenleri ne olacağını biliyorum. Yani Vikingler şimdi kafayı bir kere e, ya şimdi bu maddenin şöyle bir özelliği de var. Yani bu maddeyi kullandın, öldün, tekrardan doğdun. Bu maddenin o etkilerini yeni doğmuş e, bedeninde hissedebiliyorsun. Anladın mı? Yeni doğmuş o zihin yapında bu maddenin var yani o etkileri. Ee, ancak hani sanırım bilmiyorum yani var yani öyle diyeyim. Yani öl- ölüp yeniden doğsan bile önceki hayatında kullandığı bu maddenin etkileri yeni hayatında da sende var. E, zihinsel yapındaki değiştirdiği o yapı hala zihin, değişik olarak var, yaşıyorsun. Şimdi ben burada şeyi tahmin ediyorum. Yani çünkü burada sağlam bir katliam yapıldı. Ee, yani Vikinglerin koloni vardı başka gezegene gidip. Hani bunlar başka gezegen koloni kuruyorlar. Kolonilere bu maddeyi kullandırılıyorlar. Kolonileri de o gezegenin rüyalarına girip işte ne yapıyorlarsa şey yapıyorlar. O gezegeni kolay bir şekilde köleleştirebiliyordu Vikingler. O yüzden bütün kolonileri, her şeyleri katledildi Vikinglerin. Ve dedim yani neredeyse kozalakları da katledecekti ama biz engelledik dediğim gibi. Artık hani burada bir intikamdan da yani bir şekilde yani burada Vikinglerin Alpha Centauri gezegenine gideceğine dair bir tahminlerde ne bulunduk. O yüzden şimdi ben bu maddenin bir kısmını sanırım grilere verdim. Vikinglerin gezegeninde bulunan bu yıldız tozunun bir kısmını ben grilere verdim. Bir kısmını ben Alpha Centauri'lere verdim ve Alpha Centauri'lere dedim ki yani eğer Vikingler yani kötü rüya görürseniz dedim bu maddeyi kullanın. Yani kötü rüyalardan kurtulursunuz dedim. Eğer kötü rüya görmezseniz sakın bu maddeyi kullanmayın dedim. Sadece yani rüya saldırısı yapıldığında dedim, yani kötü rüyalar gördüğüme başladığında maddeyi kullanın dedim. Onun dışında e, kullanmayın dedim. Bunu alfalara diyorum ve sanırım benim alfalarda karılar olacaktı. Fikrim karılar da olabilir alfalarda ama bilmiyorum yani. Emin değilim şimdilik oralar.
Neyse ben alfaların bir kuşağına sanırım veriyorum yani bu maddeden. Yani bir kısmını griler aldı, yıldız, Vikinglerin gezegenindeki yıldız tozunun bir kısmını griler aldı. Verdim grilere. Bir kısmını ben e, sanırım başka bir galaksiye götürecektim. <laughs> Bir kısmını da ben alfalılara verdim ve alfalılara dedim ki e, eğer kötü rüya görmeye başlarsanız yani bir kötü bu maddeyi kullanın, böyle kötü rüyalar görmeyeceksiniz dedim. Şimdi sonrasında alfalılar göç etmeye başlıyor. Nedeni de e, şimdi bunlar göç ediyor. Hani bunlarda biraz teknoloji var. Göç ettikleri başka gezegenlere gitmek istiyor. Ve oralardaki kişiler kendi teknolojisine veriyor. Biz sizinle yaşayalım, bizi ele vermeyin falan falan diyor. Şimdi ben bunların bir tanesiyle yani konuşuyorum. Niye göç ediyorsun falan. Vikingler saldırdı, tekrardan geldiler. Yine ağzımıza... Okey, biraz ara oldu. Şimdi bu göçmen ve sığınmacı alfalılar aslında Vikingler yine şey yaptı diyor ama bu doğru değil. Aslında onlar Viking değil, onlar alfalıydı ve o maddeyi kullanan alfalılardı. Şimdi bu sığınmacı ve e, göçer alfalar hani başka gezegenlere orada yaşamak falan istiyorlar. Aslında bunların bir diğer nedeni işte o maddeyi kullanan alfalılardan kurtulmak ama diğer bir nedeni de o maddeyi e, bulmaktı. Bunların aslında bunlar biraz da casus gibi bir şeydi. Yani başka gezegenin gitme nedeni hani sanırım bunlar yani kendi alfadaki o maddeyi kullananlardan da kurtulmak istiyorlar. Onlarla da yaşamak istemiyor ama bunların bir diğer bir amacı da o madde nereden geldi, kim getirdi, nereden nasıl üretiliyor, nerede onu onu bulmaktı. Aslında bunlar bir de o yüzden göç edip başka gezegenleri sığınmacı olarak gidiyorlardı. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Yani alfalar o maddeyi kullanmaya, yani yıldız tozu, X maddesi ya da altın tozu neyse o maddeyi kullanmaya başladıktan sonra yani kozalağın, alfa kozalağın, yani orada olan alfa kuvvetlerinin değil de kozalağın yani yönetim şekli ve yapısı değişiyor yani, anladın mı? Yani yönetim şekli değişiyor diyeyim. Artık anladın mı? O maddeyi kullanmaya başladıktan sonra alfa kozalağının yönetim şekli değişmeye başladı. Ardından alfa Centauriler farklı farklı gezegenlere göç etmeye başlıyor. Çünkü yani bunlar hani Vikingler nasıl işgal etmişliklerinde neler başlarına gelmişse yine aynı şeylerin başlarına geldiğini falan söylemeye başladılar. O yüzden bunlar alfadan ayrılmak, yani kendileri yani biraz o maddeyi kullananlardan kurtulmak istiyorlardı ama diğer bir ana amacı da bu sığınmacı ve göçer alfa Centaurilerin gittikleri yeni gezegenlere, yani sığınmacı oldukları gezegenlerde o maddeyi aramak, bulmaktı yani. Dertleri buydu bir de bunların. Şimdi şöyle bir şey daha var. <clears throat> Sonrasında ben alfa ya ben alfalara bu maddeyi verdim. Hani yine bir rüya saldırısı veya bir saldırıya maruz kalırsanız kullanıp e, şey yapın dedim. Ama bu yani biraz da uyuşturucu gibi etkisi var o maddenin. Yani bağımlılık yapıyor. E, anladınız mı?
Hani bu maddeyi kullanan o kişi uyuşturucu, yani bağımlı olan bu kişilere de hani söz geçiremiyorsun. Standart bağımlı gibi bir şey. Hani bunlarla öyle anlaşmak yerine iş savaşlara gidiyor genellikle, en azından benim açımdan. Ya ben anlaştım da oluyor yani ama genellikle işte sonra ben hani Alpha Centauri'den bu maddeyi toplamak istiyorum. Yani vermiştim ben bunlara ama kontrolden çıktı, yani kozalan yap, kozalak sistemi, bunların kendi kozalan sistemi bozuldu. O yüzden ben bunlardan o maddeyi geri almak istedim ve bu yüzden sanırım bir saldırı yaptım Alpha Centauri'ye. Burada e, kimlerle saldırdım bilmiyorum ama haliyle elimin altında klon ordusundan tut da sanırım betalar da vardı. E, bilmiyorum yani betalarla daha çok saldırıp o alfalara verdim o maddeyi bulmaya filan çalıştım. E, amacım o maddeyi almaktı, geri almaktı. Çünkü alfa kozalağı e, yani yapısı bozulmuştu. Hani uslu, uslu kozalaktan yaramaz ve hırçın inatçı bir kozalak karaktere bürünüyorlardı. Bu o maddeyi kullananlar ve bu hani o şekilde şey oluyordu. Sonrasında sanırım bir de alfaya böyle bir giriyoruz ama daha çok savaştan ziyade öyle girip o maddeyi aramaya başlıyoruz. Öyle falan falan dert, yani bu uyuşturucu gibi şeydi o madde. O maddeyi aramak için e sanırım burada klonları da kullanmış olabilirim ya da betaları da kullanmış olabilirim. Yani önce klonlarla şey yaptım ama sonra betalarla girdim bir de. E, o maddeyi alfalardan geri almak istemiştim. Yani Alpha Centauri'ler galaksiye göç etmeye ve başladılar. Nedenleri bir, kendi e, gezegenlerindeki o maddeyi kullananlardan kurtulmak. İki, o maddenin benzerini aramak, bulmak. O maddeyi onlar da tüketirse tanrıça, tanrı tanrıça gibi bir şey olacaklardı, anladın mı? Yani bu maddeyi tüketen tanrı tanrıça gibi bir şey oluyor, öyle diyeyim. Hani bunlar da arıyor ki yani biz de, yani şimdi gezegenlerin tanrı tanrıçalar var. Bunları dışlıyor. Yani bunlar onlardan kurtulmak istiyor. Bu maddeyi arıyor. Yani biz de tük- bulup tüketelim. O zaman biz de tanrı tanrıça olup istediğimizi yaptırırız da getiriyor. Yani bunlar öyle hani sığınmacı ve göçer ama diğer bir nedenleri de o maddeyi arıyordu bunlar. Bunların bir diğer derdi de oydu. Şimdi bu maddeyi sanırım Viking, yani Vikinglerin gezegenindeki o olaydan sonra asıl bu madde biraz yayılıp duyulmaya başlanıyor. Yoksa Vikinglerden önce, ya gelin bu Vikinglerin gezegenine o maddeyi ben bıraktım. Bu öncesi ama ondan şimdi bu videoda şimdi ondan bahsetmeyeceğim. Ama Vikinglerden sonra bir de Alfalılarla böyle bir olay oldu. Ee, bu Viking olayından sonra Alfa'da gerçekleşen başka bir olaydı. Alfalar bu yüzden göç etmeye başladı. Yani sağa sola yayılmaya falan başladı ki hani Vikingler de bu maddeyi tükettikten sonra sağa sola yayılmaya başladı. Koloniler kurmuştu başka <laughs> yani onu da söyleyeyim. Ama Alfalılar da şimdi görünüşte aynı ama bunlar şey diyor hani biz aslında Alfa Centauri'lerden kurtulmak için, yani Alfalılar kendisi biz Alfalılardan kurtulmak için göç ediyoruz diyorlardı ama bunlar o maddeyi de arıyordu o gezegenlerde.
E, bu e, yıldız tozu X maddesi ya da altın tozunun olayı ilk video bu olsun. Bunun devamı var. Vikinglerden sonra da Alfalarda böyle bir olay gerçekleşti. Alfalar göçe başladı ama sonradan ben Alfa'ya saldırdım. Ne dedim? Ben bu maddeyi bulup Alfa'dan geri almaktım. Dedim hani bun-, bunlar yani ya bağımlı uyuş-, ba-, böyle uyuşturucu bağımlıları ya lider yönetici yapıyor ya da gidiyor casusları yöneticilik. <laughs> Bunlar da böyle değişik bir şey. İşte uğraşıyorum bunlardan. Ya ben e, Alfa'ya girme nedenim önce klonlarla sonra da betalarla girdim sanırım. E, ben bu maddeyi aradım Alfa'da. Yani vermiştim öncesinden, hani kendileri savunsunlar diye verdim ama kontrolden çıktı. Yani kozalan tamam sistemi bozuldu. Değişti yani ko-, kendi kozalaklarının sistemi değişti. Bunun olmasını istemediği için tekrar bir girip Alfa'ya o maddeyi arayıp geri almak istemiştim. E, sanırım öyle bir şeyler de yaptım. Yani, yani girdik. E, ama bu hani yani ben bunu yapmadan önce zaten alfalar göç etmeye falan başladı. Bunlar zaten sağ sol başka gezegenler yaşamak istiyorlar falan falan göç etmeye falan başlamışlar. Yani ben ondan sonra bir girip o maddeyi alfa sentürlerden almaya şey ettiydim. Yani Vikinglerden sonra alfalarda da böyle bir olay oldu. Bu o madde ile ilgili birkaç video gelebilir. Ee, o madde ile ilgili birkaç video daha yapabilirim. E, bu ilk iki böyle. E, Viking, bu Vikingler öncesi ben dedim o maddeyi Vikingler aslında o gezegeni bırakan benim sanırım. E, Vikinglerden sonra da böyle devam ediyor. O maddenin bir kısmını griler alıyor. Bir kısmını ben başka bir galaksiye götürüyorum. Birazını da ben e, alfalara vermiştim vesaire vesaire. Ama alfada da Vikinglere dönüştü. Yani alfalar Vikinglere dönüştü, öyle diyeyim. <laughs> Hani bu maddeyi kullanınca alfalar Vikinglere dönüşüyor, öyle diyeyim. Bu uyuşturucu bağımlılığı etkisi olan bir şey ama aynı zamanda bu madde bir silah. Çünkü güç de veriyor yani, öyle diyeyim. E, birkaç video daha yaparım ben bu maddeyle ilgili.